Ta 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 tam. Kumsal ne kadar çok balon var aşkım. Ay! Kumsal bu balonlar çok güzel. Rengarenk bir sürü balonlar var. Bunların hepsini Kumsal patlatacak. Aa Kumsal bak ayıcığın kucağında da balon var. Aa bu oyuncakların kucaklarında da balonlar var. Bir sürü balonlar var. Aşkım bu balonları patlatalım mı biz? Hadi gel yanıma patlatalım bu balonları. Bunların içinden bir sürü sürprizler çıkacak. Bir sürü sürprizler. Hepsinde ayrı ayrı sürprizler var bunların, biliyor musun? Aa Irmak da orada. Irmak sen ne yapıyorsun? Balonları izlemeye mi geldin? Evet Kumsal bu kürdanla patlatabilirsin aşkım balonlarını. Hadi gel. Al balonları patlatalım. İlk önce pembeyi patlatıyoruz. Hadi aşkım batır. Patlat balonlarını. Siyah mı patlatacağız? Black siyah patlatıyoruz arkadaşlar. Bir hadi aşkım. Ben sana yardım edeyim mi? Tutayım mı balonunu? Hadi tuttum. Aa, patlatamıyor musun? Batır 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 batır. Ben yardım edeyim mi? Tamam. Annesi yardım ediyor Kumsal'ın. İlk önce mor balon. Patlatalım. Aa, patlattık. Kumsal. Al aşkım sen de patlat. Ben sana yardım ederim. Patlat patlat. Aa! <laughs> Ay biz balonları patlattıkça oyuncağın müzik çalıyor aşkım. Hadi şimdi sarı balonu patlatalım. Ben tutayım sana. Sarı balonu patlatıyoruz arkadaşlar. Ay kürdanı düşürdü Kumsal. Ben yardım edeyim aşkım sana. Evet patlatıyoruz. Oo Kumsal. O da patladı ya. Hepsini teker teker patlatacağız. Hepsini teker teker patlatacağız. Hadi bakalım Kumsal. Maviyi de sen patlat artık. 1, 2. Hadi aşkım. Batır. Batır, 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 batır. Aa, aferin Kumsal'a. Balonları Kumsal patlattı. Aa, şimdi griyi mi patlatacaksın? Hadi patlat bakalım. Aa, alkış Kumsal'a. Maviyi patlatacaksın. Evet, blue'yu patlatacak Kumsal. Ay! <laughs> Ay Kumsal çok çok güzel aşkım. Şimdi white, beyaz. Hadi patlat aşkım. Patlat bakalım balonunu. Beyazı patlatacaksın. Aa! <laughs> Kumsal harikasın aşkım. Aa!
Turuncuyu mu patlatacaksın? Hadi patlat bakalım kuzum. Hadi kumsal. Patlat bakalım. Aa, patlamıyor mu? Aa, neden patlamıyor? Hadi ben tuttum, patlat bakalım sen. Hadi patlat patlat. Aa, yapamadın mı? Evet, ben patlatıyorum arkadaşlar. Aa! <laughs> Evet, şimdi bunu. Çek elini. Çek elini, çek. Oo! Al şimdi sen patlat, sen patlat. Korkma. Çok mu korktun sen? Ama sen de patlatabilirsin kumsal. Hadi patlat bakalım. Hadi 3'e kadar sayalım, patlat. Hadi gel, tuttum ben. 1, 2, aa, aferin kumsala. Pat, yerlerin o yerler ne oldu aşkım? Bu arada hala oyuncağımız çalıyor. Evet aşkım, şimdi.
Anne.
Aa, ne çıktı içinden? Hii. Aa, balonlarımızın içinden bonibon çıkmış.
Ne?
Bir tane de sakız çıkmış. Aa, kumsal da sakızı yiyor. Kötü mü tadı aşkım? Ha, çünkü ekşi yüzlü, biraz ekşi. Başka ne çıktı aşkım? Bakalım mı yerlere? Aa, bonibon var. Şeker var. Diğerlerine de bakalım. Hadi patlat. Diğerlerinden ne çıkacak bakalım. Hadi patlat kuşum. Diğerlerinden ne çıkacak bakalım teker teker. Hadi patlat kumsal, patlat patlat patlat. 1, 2, 3. Oo! Ondan ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi yeşili patlatıyoruz arkadaşlar. Green. Hadi patlat aşkım. Aa, onları mı patlatacaksın? Hadi patlat. 1, 2, 3. Hadi patlat, korkma. Aa, patlamadı mı? Hadi bir daha kumsal. Aa! Şimdi mavi arkadaşlar, tekrar blue. Ay! Ay kumsal çok heyecanlı değil mi aşkım? O bir sürü balon patlattık. Hala da patlatmaya devam ediyoruz. Aa, şimdi yeşili. Hadi yeşili de patlat kumsal. Ay burada, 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 burada. Burada şırdanım burada. <laughs> Hadi patlat kumsal. 1, 2. Patlatamadın mı? <laughs> Şimdi pembe. <laughs> Aa, şimdi mor. Purple. Patlat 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 patlat. Bunun içinde bir tane sürpriz var. Aa, kumsal. Bunlar ne aşkım? Bunlardan da leblebi çıktı. Hadi şimdi buna bakalım. Hadi bunu patlatalım.
Anne.
Aa, bonibon. Ay, hadi. Oo, tadı çok güzelmiş değil mi aşkım? Çok beğendi kumsal bonibonun tadını. Hadi bakalım patlatalım. Biz balonları patlatmaya devam ediyoruz. Hadi patlat kumsal. 1, 2, <laughs> Alkış Kumsal'a. Evet arkadaşlar. Aa, Kumsal bunun içinde ne var? Bakalım mı? Hadi bakalım Kumsal, patlat. Patlat aşkım. Oo! Aa, bunun içinden de bir sürü bonibon çıktı Kumsal. Aşkım al bonibonlarını. Bir sürü bonibon çıktı. Evet, şimdi şu ördeğin yanındaki balonları patlatalım. Ay çok mu beğendin Kumsal? Hadi aşkım patlatalım. Ay! Ay kaçıyor Kumsal bunlar, balonlar. Hadi Kumsal, 4 tane balonumuz kaldı aşkım, bunları da patlatalım. Acaba bunların içinden neler çıkacak? Sarı, siyah, beyaz ve kırmızı. 4 tane balonumuz kaldı. Hadi patlatalım Kumsal. İlk önce sarıyı patlatıyoruz.
Aa, ne oldu?
Evet Kumsal. Korkuyor musun? Çok mu korkuyorsun? <laughs> Patlat aşkım. Patlatsana, ben tuttum. Hadi patlat, bekliyorum. Aa, <laughs> bravo Kumsal'a. Bunun içinden hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi siyah patlatıyoruz. Bilek. Patlat aşkım. <laughs> Yerim ben seni. Tepkini yerim. Gel bakalım buraya. Patlat bakalım. Ben mi patlatayım? Evet arkadaşlar. Şu an ben patlatıyorum ama içinden yine hiçbir şey çıkmadı. Evet Kumsal gel. 2 tane balonumuz kaldı. Ne oldu Kumsal? Aa pat. Arkadaşlar biz balonları patlattıkça bizim oyuncağımız müzik çalıyor değil mi Kumsal? Al hadi diğerlerini de patlat. Ay. Aa o aşkım o patladı artık, daha o şişmez. Al bakalım balonu. Aa, buraları sonra toplayalım tamam mı Kumsal? Baksana balonun parçaları her yerde. Değil mi Kumsal? Aa, leblebi var, bonibon. Hadi Kumsal balonlarımızı patlatalım yoksa Irmak patlatacak. Hadi bakalım. Irmak da bekliyor sabırsızlıkla balon patlatmak için çünkü. Hadi Irmak patlatsın mı aşkım? Ama neden? Irmak patlatsın bir kere. Al o zaman sen patlat. Hadi balonlarını patlat yoksa Irmak patlatacak. Hadi aşkım beyazı patlatıyoruz şimdi. Tutayım mı ben? Tamam ver bakalım. Kumsal ablacığım ben patlatabilir miyim bu balonu da? Patlatıyorum. Aa!
Ne oldu? Tamam aşkım. Hadi son kırmızı balonumuz kaldı. Onu da sen patlatıyorsun Kumsal. Hadi son kaldı çünkü. Bunun içinden ne çıkacak? Aa, ne oldu? Yerler mi pislenmiş? Tamam aşkım, sonra beraber toplarız seninle. Ay orada ne var kumsalı? Aa, bonibon mu? Hadi al balonunu patlat. Oo, çok mu güzel? Ay çok beğendi Kumsal bonibonu. Hadi patlat. Patlat son. Patlat. 1, 2. <laughs> Patlasın aşkım. 1, 2. Hadi Kumsal sen de say. Evet. Ben patlatıyorum arkadaşlar Kumsal'ın yerine. Hadi Kumsal sen say, ben patlatayım. Hadi gel şuraya geç. Bir. Hadi beraber sayalım Kumsal. 1, 2. Evet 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 evet, patlatıyoruz. Patlatıyoruz Kumsal'la beraber. Ve patladı. Alkış. Arkadaşlar bir tane daha balonumuz kalmış ama ben görmedim o balonu. Kumsal gösterdi bana, ördeğin arkasındaymış o balonda. Evet, şimdi onu Kumsal patlatsın. Hadi aşkım. Yoksa Irmak ben mi patlatayım? Hadi sayalım hep beraber. 1, 2, 3. Bu da patladı, bitti balon. Aşkım bitti.